Elmalı turta yapacağız bugün. Çalışanlar için, uğraşmamak için canları istediği zaman hemen şipşak yapmaya elmalı turta. 4 adet elmamız var. Bir tatlı kaşığı tarçınımız, bir su bardağı şekerimiz var. Elmalarımızı rendeledik. Şekerimizi koyup şimdi ocağa koyup pişireceğiz. Elmalarımız biraz piştikten sonra içine tarçın atacağız. Bir paket 6 gram kadar da jelatinimiz var. Jelatini de kullanacağız. O biraz akışkanlık verecek. Onu katmasanız da olur ama benim kızım sevdiği için ben kullandım onu. Onu kullanmamakta da sıkıntı yok. Soğuduktan sonra hamurumuzun üzerine yaptığımız malzemeyi dökeceğiz. Şimdi hamurumuzun yapımına geçebiliriz. 250 gram margarinimiz var. Oda sıcaklığında. Bir su bardağı sıvı yağımız var. 2 kaşık yoğurdumuz var. Bir su bardağı şekerimiz var. 2 adet de yumurtamız var. Bunları güzel karıştıralım. Yoğuralım daha doğrusu. Şimdi unumuzu koymaya başlayabiliriz. Kontrollü bir şekilde koyalım unumuzu. Bu arada 7 bardak un çekti. Tepside yaptığımız için tepsimiz de biraz büyük. Bir paket vanilya ile bir paket de kabartma tozunu koyduk. Şimdi yoğurmaya devam edelim.
Hamurumuzu biraz da tezgahta yoğurduktan sonra tepsimize yayacağız. Biraz daha yoğuralım, kıvam alsın. Bu şekilde kıvamı böyle olacak hamurumuzun.
Şimdi tepsimize yayalım hamurumuzu. Üzerine elmamızı yayalım. Pişirmiştik, rendelemiştik. Şimdi pişti turtamız. Üzerine pudra şekeri serpiyoruz. Pudra şekerini ben BİM'den almıştım. Gelmişti pembe pudra şekeri. Onu denemek istedim üzerinde. Onu serpiştiriyoruz. Şimdi dilimleyip turtamızı servis yapabiliriz. Bir dilim de göstereyim size turtamızda. Bu şekilde bir dahaki videomda görüşmek üzere.